Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Allah razı olsun Sebahattin Öz abimiz de tavuk kampanyamızda benim de tuzum olsun dedi. Allah razı olsun. O da 300 TL gönderdi arkadaşlar. Rabbim kesesine bin bereket versin. Şu anda tavuk kampanyamızda toplam 2300 TL paramız birikti arkadaşlar. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yavuz Dede'yi soruyordunuz. Yavuz Dede işte böyle geziyor, tozuyor, geliyor. Şöyle söyleyeyim. Normalde bakın içeriye koymuyordum. İçeriye neden koymuyorum? Gidiyor bizim diğer köpeklere bulaşıyor. Yaşlı olduğu için dayak yiyebiliyor, yara alabiliyor. Ekstra zincire bağlamak istemiyorum. Zincirde zincirin ağırlığını taşımasın diye. Hani zincire bağlamadım, boş kafese koydum, kapısını örttüm. Hayvan bunalır yaşlı olduğu için onu da yapmak istemedim. Burada boş yuva var dedim. Burada yatsın kalksın, bağlamayayım dedim. Ama bu sefer de ne oldu arkadaşlar? Dürzü ilçeye gidiyor. Dünden gelmedi misal. Bugün ben getirdim. İlçeye gidiyor. İlçede de işte genç köpekler falan bulaşırsa şimdi hayvanı yaralarlar ederler. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Ben de bugün aklıma geldi. Bu uzun bir ip var. Zaten ipin ağırlığı yok. Çok uzun bir şekilde. Belki 10 metre falan var. Ona bağladım arkadaşlar. Burada yiyip içip yatacak dürzü. Durum bundan ibaret. Dediğim gibi içeriye koysam, içeriye koy diyen arkadaşlar var. Yani içeride geçen video çekmiyordum arkadaşlar. Bozo'ya geldi, daldı. Bozo onu çarptı orada. Neye yarar? Hiçbir şeye yaramaz. O yüzden durum bundan ibaret arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sabah biliyorsunuz hançer eşleşti. Şu an akşam oldu arkadaşlar. Akşam güneşi batmak üzere. Dürzü Bozo kapıyı yine kırmış. Hemen dip dibe şuraya gelmişler. Ben onu hemen dışarıya bir bırakayım. Bacana hatta sen şöyle bir tutabilirsen. Şöylece. Anam ben şeyi unuttum. Hançeri unuttum. Nereye gir? Nereye gir? Eceline mi susadın? Girsene işte.
Hançeri unuttuk arkadaşlar. Vallahi boza gidip ona dalardı. Hiçbir şeye yaramazdı. O da inatlaşıyor daha. Oh. Şimdi sabah dediğim gibi akşam Bozo uğraştı. Hani diyorlar ya arkadaşlar, zeytini ben yordum sen yakaladın diyorlar ya. <laughs> Akşam Bozo yordu. Sabah hançer ilk eşleşmeyi gerçekleştirdi arkadaşlar. Bozo'dan Bozo eşleşemezse eğer hançeri tekrardan yani hançerinden devam edeceğiz, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Nasip olursa. <laughs> Arkadaşlar hançer daha enik olduğunu nasıl belli ediyor? Bak havlaması bile gösteriyor arkadaşlar daha yavru olduğunu. Yani yavru dedim daha ekeleşmediğini. Hadi yürü bakayım, düz alana in de Şila bak seni bekliyor. Hadi Bozo. Hadi Bozo. Haydi Bozo. <laughs> Arkadaşlar Bozo bayağı uğraşıyor. Acaba dişi mi istemiyor? Ya da Bozo da yani çok yaşlı bir köpek de değil aslında. Ben ayıkamadım bu işi. Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen şöyle bir hep beraber bir akşam oldu zaten, bir yumurtaya bak kral. Ne var ne yok. Geçen kartal mıydı? Gelincik mi? Tilki mi? Burada yemiş bacanak lan. Vallahi tavuğun birini. Ya dışarı çıkmasınlar da. Gördüğünüz kızlar, yumurta var mı? Aa, var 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 var. Maşallah bir kişi yok. Bir kişi yapmamış. Nerede onun yumurtası? 3 olması lazım. Nerede? Hesap verin bana. <laughs> He? Başka bir yere yumurtlar mı acaba? Dur bakalım. Şöyle bir bakalım yine dikkatli bir şekilde. Evet bakıyorum. Yok. Onun da zamanı var herhalde arkadaşlar. O onlardan sonra yapıyor. Geçen de böyle olduydu. 2 tane aldık. Sonra geldik bir daha aldık. Teşekkürler bayanlar. Çapkın sana da teşekkürler. <laughs> Evet şu anda arkadaşlar biz biraz karara vardık. Gerçekten de dişi istemiyor. Dişi hançer istiyor arkadaşlar.
Akşam koyun sığırı gidiyor arkadaşlar, evlerine dağılacak. Bakın arkadaşlar, dişi otomatikman şeyin yanına doğru gidiyor. Hançerin. Yani bozoyu istemiyor ama benim tahminimce arkadaşlar bozo çok sert davrandığı için de olabilir. Yani ihtimalleri göz önünde bulunduruyorum. Çok aşırı derecede sert davrandığı için olabilir arkadaşlar. Biraz daha oyalansın da hevesini gidersin. Birazdan bozoyu bağlayacağım. Tekrardan hançeri bırakacağım arkadaşlar. Eğer eşleşme olursa demek ki durum dediğimiz gibi. Arkadaşlar bozoyu bağladım. Ya bozodan geçti. Geçti diyeceğim de yok abi. Bence yaşı genç daha, geçme olayı yok da Şila bozoyu istemiyor bence arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi hançeri bir bırakalım. Durum neyi gösterecek? Ona göre hareket edelim. Az geride dur da oğlum, çözeyim çözeyim bak çözeyim. Diriyorsunuz böyle zinciri şey gibi diriyorsun. Nasıl çözeceğim? <clears throat> Hadi git. Şimdi bozo atlayınca tam o işi göreceği zaman arkadaşlar dişi bir katakulli yapıyor orada. Ters tepiyor. Benim tahminlerim şu anlık. Birazdan hançerinden göreceğiz arkadaşlar. Yok arkadaşlar, hançerle de olmadı. Yani buradaki şey neyi gösteriyor? Şila'nın adını siz getirin. Böyle hani bir sefer eşleştikten sonra bir daha eşleşme olayı oluyor arkadaşlar. Yani zaman süresi, yani bir eşleştikten sonra artık bir gün mü geçmesi lazım? İşte örnek veriyorum 3 saat mi geçmesi lazım? 1 saat mi geçmesi lazım? Anam ekranda ne güzel çıktı lan akşam güneşi, şuna bak lan. Allah Allah. Yani onun zamanı olabilir arkadaşlar. Yani zamanı var daha doğrusu da. Ya bazen de dişiden dişiye fark ediyor. Şimdi bazı dişiler var. Mesela sokakta köpekler var. İşte günlük belki 3 sefer eşleşiyor. Belki 4 sefer eşleşiyor. Ama bazen de işte dişiden dişiye değişiyor. Misal Şila normalde 4 tane yavru veriyor arkadaşlar. O da olabilir yani. Az eşleşmesi ondan da olabilir. Şimdi ben hiç yormayayım. Hançeri tekrardan içeri koyayım. Şilayı da yerine koyayım. Yarın tekrardan sabah erkenden nasip olursa Bozo'ya bir daha deneyelim arkadaşlar. Olmazsa hançerle devam edeceğiz.
Evet, tekrardan akşam güneşiyle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Sabahın ilk saatlerinde nasip olursa tekrardan bozoya bir deneme çekeceğiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.